Gerçekleştiren birimlerimiz var. Orayı bir görün.
Olur. Kolay gelsin. Emekleriniz için teşekkür ediyorum.
24 saat çalışıyor.
24 saat
Çalışıyor. İlk günden beri dönüşümlü ve bütün bilgi akışını sağlıyorlar.
Şu anda en çok müracaat ne konusunda size? En çok ne Çadır var.
Çadır isteniyor.
Peki, kolay gelsin.
Buraya 1906 konteyner yerleştireceğiz. Bir alan daha yapıyoruz Sayın Bakan.
Efendim, bizi kabul eder misiniz?
Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Efendim geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Efendim geçmiş olsun. Osmaniye'mizde deprem sonrası yapılan çalışmalar hakkında bilgi almak, vatandaşlarımızın yerleştirilmesi, barındırılması, ihtiyaçlarının karşılanması ve diğer konularda neler yapıldığını hem mahallinde görmek hem de adalet hizmetlerinin Osmaniye'mizde nasıl işlediğini gözlemlemek maksadıyla Osmaniye'mize geldik ve gördük ki Osmaniye'mizde afet sonrası başarılı bir koordinasyon çalışmasıyla enkazların kaldırıldığı, vatandaşlarımızın kimliklendirilmesi işlemleri, ailelerine teslim edilmesi, sağ ve salimen kurtarılması ve diğer konularda önemli çalışmalar yapıldığını gördük. Tabii konteynerler yerleştiriliyor. Buraya yerleşen vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Onların ihtiyaçlarını sorduk ve hepsi konteynerlardan memnunlar. Devletine güveniyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza güveniyorlar ve bu ihtiyaçların giderileceğine, en kısa zaman içerisinde de kalıcı konutlara kavuşacaklarına olan inançlarını ifade ettiler. Biz de kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi ifade ettik. İnşallah önümüzdeki zaman içerisinde Cumhurbaşkanımızın da söz verdiği gibi bir yıl içerisinde Osmaniye'mizde de deprem mevzuatına uygun, depreme dirençli, sağlıklı, kalıcı, daha güvenli konutları yapmak suretiyle vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Eşyalarını da kendilerine vererek daha iyi imkanlarda yaşama fırsatını onların önüne koyacağız. Buradan Osmaniye kardeşlerimiz de bunu bilsinler. Şu anda Osmaniye'de yeni konutların yapılacağı alanda tespit edilmiş. TOKİ'de buraya ihalesini yakında yapıp başlayacaklar. Önümüzdeki Mart ayı içerisinde İnşallah burada da konutları hak sahiplerine teslim etme imkanımız olacaktır. Tekrar Osmaniye'mize geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha böyle felaketi Osmaniye'mizde de başka hiçbir yerde de göstermesin diye dua ediyorum. Teşekkür ediyorum.